Bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. Sonra sıkılıyor geliyor bana vuruyor. <laughs> Burada meşhur bir Van kahvaltıcısı varmış. Saat iki ve biz açız. Ya Ali kolun Allah ya Rabbi. Siz Ali'nin kolunda benim dövmem olduğunu biliyor muydunuz? Efekan yapma annem, öyle kalacaksın. Herkese merhabalar, Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü yanımda çok sevdiğim bir insan var.
Hi.
Ali ileyim, erkek kardeşimleyim, İstanbul'dayım. Günlerden pazar, bugün dışarı çıkacağız. Eğleneceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız. Sizi de yanımızda götürüyoruz. Çok güzel, eğlenceli bir vlog olacağını hayal ediyorum, hayal ediyorum, hayal ediyorum. Az daha belim kopuyordu az önce. Bizim bütün videolarda boğuşmamız.
Normalde üç katı boğuşuyoruz da.
Kameraya çekemiyorum çünkü polisi ararlar <laughs> takipçilerim. <laughs> Beni bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor.
Lan ben sana nasıl vurayım lan?
Kulağımı ısırdı, kafama telefonla vurdu. Vurama, ne yaptığını hiç bilmiyorum. Ali'nin çok güzel bir terası var. Şu Allah'ım ya Rabbim. Bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. Sonra sıkılıyor geliyor bana vuruyor. <laughs> Terasta sadece iplik serserilik itemleri var. Aa! Evet. Kaç oldu?
Dört bin dört yüz kırk dört, dört bin dört yüz kırk beş, dört bin dört yüz kırk altı.
Şimdi bu bir. Delirtme lan beni. Hadi gidelim, acıktık. Bir gün var ya yanlışlıkla beynimi kıracak, beynimi. Takipçilerim senden bunun hesabını sorar yalnız. Kahve yaptım kendime çünkü beyefendinin hazırlanması üç gün sürüyor. Saçımı yıkayayım abla. Saçımı yapayım abla. Bunu mu giyineyim abla? Vallahi saçım kızıl ya. Saçı kızıl diyenler yoruma bir yazsın ne olur. Bence kızıllaştı bu saç ama boyatmayacağım. <laughs> Çocuğum istemiyorum çocuğum. Paramız yok. Nakit yok üstümde, git buradan. Saat ikiye geliyor. Biz çok acıktık. Ben çok acıktım. Her şeyi yemek istiyorum. Kahvaltı için Ataşehir'e geldik. Burada meşhur bir Van kahvaltıcısı varmış. Oraya gidiyoruz. İnşallah çok sıra yoktur. Saat iki ve biz açız. Ama burası bayağı meşhur biliyor musun? Instagram'da da bayağı popüler.
Hmm. O zaman yer yoktur.
Saat iki ama yani. Bu saate kadar kim kalır ki bizim gibi?
Pazar günü bugün gevşek davranıyoruz. İnsanlar da gevşek davranıyor. Bütün gevşekler buluştu.
Van kahvaltı salonu. Merhabalar, iki kişiyiz. Yer varmış. Oturacağız. Yağlı ekmek. İkimiz de çok seviyoruz. Gömeceğiz. Bir de portakal suyu söyledik. Gözlüğüm nasıl peki? Yeni aldım. Böyle hep büyük, güzel, cool kız gözlüğü almak istiyordum. Aldım. Vatana millete hayırlı olsun. Kahvaltımız geldi. Şöyle masayı göstereyim. Bayağı fazla çeşit var. Bakalım tadları nasıl? Önemli olan tadı. Bir de galiba buraya yumurta gelecek. Onu bekliyoruz. Bu kameranın filtresi var biliyor musun? İstersen beni güzel yapıyor.
Van kahvaltısından sonra yapılabilecek en mantıklı, en düzgün aktiviteyi yapmaya geldik. Bismillah. Yavaş Ali, yavaş. Ali.
Hazır mısın?
Ali. <laughs> Ya Ali kolun Allah ya Rabbi. Abla olmak çok zor ya.
Abi
Hele böyle bir çocuğun ablası olmak çok zor. Bunlar kırık oğlum. Bu ne biçim? <gasps> Tamam, aldın meyvesini çocuğum. Efekan yapma annem, öyle <laughs> kalacaksın. Arabaya doğru yürüyorduk kahvaltıdan sonra. Kendi kendine gaza geldi reis. Bir polisi arasın. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Çocuğum in oradan. Vallahi ben bir taksi çağırıp gidiyorum buradan. <laughs> Önce hastaneye gidip rapor mu alsam? <laughs> Alışverişe gidemiyoruz. İlerleyemiyoruz. Gelmiyorum. İki kere gözümü kırparsam yardım gönderin. İnsanlar babaanneleriyle oyun oynuyor. Biz burada...
ben de ablamla oynuyorum.
<laughs> Biz A V M otoparkında park yeri bulamadık.
Dışında da bulamadım.
<laughs> Herkes dışarıda var ya.
Çıkar telefonunu göster.
<laughs> Millette on beş pro var vallahi. Ben on dörtte geziyorum bak.
Vallahi öyle.
Mütevazi insan böyle olur. A V M'ye bir buçuk saat yürüme mesafesinde park ettik. <laughs> Siz Ali'nin kolunda benim dövmem olduğunu biliyor muydunuz? Beni bulan yorumlara yazsın. <laughs> Ben çorap aldım, erkek çorabı. iki al üç öde. Tanesi yüz elli dokuz T L. Ekonomiye ben şok. Şöyle bir tane bluz aldım. yüz T L. Bir de Ali'ye iş pantolonu aldık. bin T L. Kalan bakiyemiz eksi otuz beş milyon dolar. <laughs> Ali sıraya görünce dedi ki ya boş ver almayalım. <laughs> Ve pantolonu çok beğenmesine rağmen. Evet, kendimizi Decathlon'da bulduk. Decathlon ne ya? <laughs> Dövüş sporlarına gidecekmişiz. Ali beni daha iyi nasıl döver?
Bak bundan da şu.
Kaskını göstermek ister misin eve gidince?
Yani insanların böyle bir güzelliği görmesi gerekir bence. <laughs>
Kaskıyla aşk yaşıyor. Üç gündür yeni kask aldı. Ona günaydın diyor, iyi akşamlar diyor, sabah gidiyor onu öpüyor. <laughs> Biz alışverişlerimizi yapıp kahve molası verdik. Kahveyi çok seven, kahveyi fırtık fırtık yudumlayan. Şimdi meydanı gezdik, bu yokaya geçeceğiz değil mi? Belki hikayeye bile gideriz lan. İyi bir çocuk olursan seni hikayeye götürürüm belki. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz diye tükürmek istemiyorum. Burada bekliyorum. Siz hemen gidin kanala abone olun. Sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Abone olmayanın
Bakalım. Bakalım kaç kişi abone olacak. Hadi bakalım.
çamaşır makinesi bozulsun.
Hadi bir seksen olalım. <laughs> Aynen. Çamaşır makinesi de bu devirde çok pahalı yani.
Pahalı.
Ali renkleri uymadı. <laughs> Bak takım gibi olmadı.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ama kötü olmadı bence.
Beraber olunca mı kötü olmadı?
Olmadı.
Bence gayet güzel oldu.
Bu takıma okey miyiz?
Ben okeyim.
Kısmında falan giyebileceğiniz güzel bir tasarım ürünü.
Ay bu da çok güzel bak.
Eteğin hırkası var.
Öyle mi?
Denemiş miydiniz hırkasını?
Yok, bakabilir miyim size?
Hemen giydim.
Bu etek mi o etek mi? Bu çok güzel bence. Siz bu styling konusunda bayağı iyisiniz.
Birbirini tamamlıyor çünkü hepsi.
Senin boyun uzunmuş ha.
Evet. Ayakkabı da çok güzelmiş. Gördüğünüz üzere alışverişimiz bitti. Biz aslında bugün eve gidip e, yemek yapmak istiyorduk. Ali artık yalnız yaşıyor. Ben ona yemek yapmayı öğretecektim ama saat dokuz oldu ve biz çok yorulduk. O yüzden dışarıda yemek yiyeceğiz. Acaba yemek yapma vlogu da çeksek mi <laughs> senle ben? Şapşal.
Stajyer.
Aynen, stajyer daha makarna yapmayı bilmiyor.
Yok lan.
<laughs>
Makarna, pilav, tavuk.
Bu kadar. <laughs> Üç menü.
Pilav yapan her şeyi yapar diyor e, usta aşçılar.
Ay beynime girdi bu ses. Aa!
beş poşet market alışverişi yaptık. üç bin lira tuttu.
Türkiye ekonomisi can yakıyor.
Ama dolar mesela bin lira otuz dolar.
<laughs> Canım ablam.
Canım.
Allah!
Bu ne ya? Bu ne ya? Her şeyi böyle
Bir sus be! Resmen market arabası çalıyoruz ya, yemin ederim.
geri bırakacağız.
Ha, nasıl bıraktı?
Sen ama bunun günahını aldın.
Biz eve geldik. Bir güzel videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizim pertimiz çıktı, biz yatacağız. Yani yeni bir haftaya uyanacağız. Her şeyin çok güzel olduğu, hepinizin çok eğlendiği bir hafta diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala unutmayın.
Abone olmayı. Teşekkürler, iyi seyirler, iyi günler, iyi haftalar.
Hoşçakalın.